Evet Melih, şimdi arabamızın cam tavanına, zaten iyi bir cam tavanı var ama şimdi cam tavanlar arkadaşlar, panoramik cam tavanlar biraz pahalı şeyler. İşin açıkçası bunları da koruma altına almak lazım. Her şeyden öte yani araba Allah korusun cam tavanında bir şeye zarar gelmiş olsa servise bayağı bir yatmasına sebep verir. Şu an buraya 190 mikronluk kalın bir malzeme uyguluyoruz. Ve ayrıca de %90 ısı kontrolü sağlayacak. Evet, içindeki şu anda ısı kontrolü ne kadar iyi bilmiyoruz. Kullanıcı da bilmiyor, biz de bilmiyoruz. Hiç kimse bilmiyor şu anda. Bu zaman gösterecek olan bir şey. Müşterimiz ama dedi ki riske atmayalım dedi. Biz dedi buraya dedi ısı kontrolü bir PPF koyalım dedi. Ve ayrıca de cam tavanımız koruma altında olsun dedi. Ve şu anda bu malzememizi cam tavanımıza komple yapıyoruz. Güzel de bir malzeme. İçeriden bakıldığı zaman herhangi bir şekilde koyuluk katmayacak. Çünkü renk tonu olarak açık bir renk tonu. Hatta şuradan bir parça firesinden alayım. Şöyle koparayım. 0.25 numara tarzında bir şey bu. Ayrıca de %90 ısı kontrolü sağlıyor. Elimizde bir cihaz var. O cihazla da bunları gösterebiliyoruz. Hatta neden göstermeyelim? Var ki gösterelim. Bekle bir saniye. Melih bak şimdi böyle. Şuradaki filmin renk tonunu, yanında UV ışınları ne kadar koyduğunu, bu yanında da ısı kontrolünü gösterecek. Şöyle bir cihazımızı sokalım. Şöyle hold'a bastım. Ben de şöyle bakayım. Evet, %78 ısı kontrolü, %99 UV, hemen yanında da bir rakam daha var. %86, %90 diyelim hatta. %85 ya da 90 diyelim. Bu oranlarda da ısı kontrolü sağlıyor. Yani dışarıdan gelen ısıyı içeri azaltıp ondan sonra geçiriyor. Zaten iyi bir cam kesinlikle. Tesla'ya nazaran biraz daha koyu bir cam yapmışlar. Ve bu güneşi bir tık daha etkileyeceğini düşünüyorum. Bu özellikle TOGG'un şu anda tavanından bahsediyorum. Yani ama cam ne olursa olsun iletkendir. İletken olduğu için geçirecektir. İşte bunun için böyle bir ekstradan bir ürün daha yapılabilir. İlerleyen zamanlarda belli mi olur? Tesla'la yaptığımız perdeden gelir belki. Bu arabaya da perdeden yaparız. İşlemlerimiz devam ediyor. Son bir ön cam filmimiz kaldı ve detaylarda ıvır zıvırlar. Bak mesela farımızı kapladık. Far detayımıza kadar, stoplarına kadar. Hatta müşterimiz istedi ki şuraya da yapalım dedi. Buraya kadar komple malzememizi uygulayacağız arkadaşlar. İşlemlerimiz devam ediyor. Göle bak.